Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlere kolayca yapabileceğiniz bir şey göstereceğim evdeki malzemelerle. İlk malzemeleri gösteriyorum. İlk önce renkli e, kalemler, boya kalemleri. Sonra bir kağıt. Şöyle. İstediğiniz boyutta olabilir ama bu boyutta olsa daha iyi. Daha kalın da olması daha iyi olur. Sonra bir de dosya. Şöyle e, kağıdı hemen şey olabilen dosya. Bunu ben daha önce yaptığım için bir daha yapmak istemiyorum. Yani yapmayacağım. Bakın dosya arkadaşlar. Bir dosyamıza e, siyah kalemle böyle ya da renkli bir kalemle istediğiniz şekli çiziyoruz. Ama onu çizerken altına şöyle bir kağıt koyun. Altına o küçük küçük yani buna, buna da baskı gelecektir azıcık. Onların üstünden geçiyoruz ve boyuyoruz kağıdı. Ee, sonra bunu e, tamamen çiziyoruz. Bakın ben böyle bir karakter ve bu çiçeği yaptım. Sonra arkadaşlar dosya, yani başka şeylerden de yapabilirsiniz de ben öylesine yani bunu gösterdim. Ben de bu vardı. Ee, şimdi içine kağıdı eşit şekilde koyuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kağıdı şimdi e, içine e, koyacağım. Şuradan. Şunu açarak kağıdı koyayım. Bakın koyuyorum. Şimdi arkadaşlar göstereyim şimdi. Bakın şöyle koyuyorum da buranın tam buraya denk gelmesi lazım. Bakın şu anda tam denk gelmedi. O yüzden şuradan yardım iterek böyle tam denk getiriyorum. Hı. Bakın şu anda tam denk geldi ve böyle denk getireceksiniz. Bakın böyle oluyor arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.